Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 13 Nisan Pazar, Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler. Ne alırsan 130 lira. Elbiseler 750 lira. Masa örtüleri 200 lira. Şu sondaki iki model 400 lira.
Bunun siyahı var mı?
Çantalar 150 lira.
Ben de kendime bakıyorum. Bunu hem günlüğe kullanabilirsin hem... Gel hadi aşağı doğru gidelim. Bakalım. Şu geridekiler nasıl? Şu siyah kahverengiler önündekiler.
300 lira. Burası da 300 lira. 250 lira. Tezgah numarası 8. Pantolonlar ortalama 350 lira. Kot pantolonlar 350 lira. Elbise 450 lira.
Zaman. Nasıl gidiyoruz Can abi? Psikolojin nasıl? Eyvallah ablam, kesin bereket.
Tunikler 200 lira.
Nerede ya? Gelmeyecek mi? Ben şu ablanın biraz psikolojisini bozayım.
Etekli takımlar 900 lira. Pantolonlu olanlar 800 lira. 48 bedene kadar bedenleri var. Terlikler 250 lira.
100 lira. Tezgah numarası 26.
Biz taşı.
Gömlekler 300 lira.
Oturuyor çekerken zaman işe gidiyorum. Dedim yemek yap da dolaba koy da bari ısıtalım yiyelim dedim yani.
200 lira.
Gitmiştim üzüm nereye gidiyorsun arabaya?
Tezgah numarası 26. Pantolonlar 250 lira. 26 numaranın karşısında kalıyor. Banyo paspasları 600 lira. 150 lira. Bir büyük boyu 200 lira. Bir de ayaklı modeli var. Bu da 250 lira. 4 metrekare halılar 1000 lira. 6 metrekareler 1800 lira. Trençler 650 lira. Şu kaban gibi olanlar onlar 750. Renkleri de bu şekilde trençlerin. 150 lira. İnce çizgilileri de var. Bu kalın çizgili modeli. Tezgah numarası 43. 500 lira. 500 lira. Tezgah numarası 27. Takımlar 750-1200 arası değişiyor.
Ne kadar o takıma?
Babetler 450 lira.
Gelirler o şimdi.
Pantolonlar 350 lira. Tezgah numarası 27. Taşlı modeller 400 lira. Tezgah numarası 27. Terlikler 200 lira.
Buradakiler 400, buradakiler 200. Hepsi ışıklı. Hı hı. Hepsi ışıklı. Hepsi. Küçüklerin hepsi ışıklı abla. Bas içine yanar. Ondan başka da kalmadı abla. Bir de bu.
Terlikler 200 lira. Tezgah numarası 36. Çocuk terlikleri de 150 lira. Çocuk pantolonları 150 lira. Tezgah numarası 43. Ceketler 900 lira. Şöyle takım olarak 1200 lira. Bunların pantolonları bitmiş. Takım 1200 lira. Ceketler 500 lira. Etek 400 lira. Tezgah numarası 29. Pantolonlar 250 lira. Tezgah numarası 37. Burası da 250 lira. Takımlar 400 lira. XL'ce kadar beden var. Şu nakışlı olan bu 500 lira. Bu da takım pantolonlu. Elbiseler 300 lira.
Gömlekler 400-500 arası, takımlarda 650, 750, 850 değişiyor.
Bunu getirdi. Sen de haliyle ister istemez değişiyor.
Etekler 250 lira. Elbiseler 300 lira. Şu kısa kollu olanlar. Gömlekler 350 lira. Bunlar da o elbiselerin kumaşından. Birçok deseni var.
Bakın şöyle kombin de yapabilirsiniz. Böyle ceket kombini de yapabilirsiniz.
750 lira.
Yine ikramımız.
Gömlek 250. Etek de 350 lira. Ayakkabı modelleri 300 lira. Tezgah numarası 30. 650 lira takım fiyatı. Gömlek 250, pantolon 400 lira. Şu çizgi takımda 600 lira. Gömleklerde bayağı çeşit var. Pantolonlar 250 lira. Sadece o modeller 300 lira. Tam pazarın çıkış kısmında. Seçmece çantalar 250 lira.
Biraz da fazlası aldım. Ben onları şey, naylon folyosu kattım. Şey,
Gömlekler 400 lira. 60 bedene kadar beden var. Tezgah numarası 19. Kısa kollu tişörtler 200 lira. Large ile 3X large arası bedenleri.
Geçen Cuma Beylikdüzü'ne gittim kar
Masa örtüleri 200 lira. Pijama takımları 250 lira. 37 numarada. Elbiseler 400 lira. Tezgah numarası 50. Burada büyük bedenler de oluyor bu arada. Kısa kollu tişörtler 300 lira. Bir pazar videosunun daha sonuna geldik. İzleyen, beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Pazara geldiğiniz zaman kanalımın adını vermeyi unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler.